Yarı yarıya hazır.
Peki Türkiye'de Tayyip Bey'i hani şahsen de en iyi tanıyan, oldukça yakın olduğunuzu biliyorum. Bir gazetecisiniz. Onun kafasında ne var? Yani önümüzdeki 2-3 yıl içinde başkanlık sistemi var. Nasıl bir anayasa istiyor? Onu da açalım. Nasıl bir Türkiye?
Şimdi Tayyip Erdoğan'ın kafasında başkanlık sistemi olduğunu yıllar önce yazdım. Ne zaman yazdım? 2003'te yazdım. Özür dilerim. <clears throat> 2003'te Tayyip Erdoğan'la beraber Tayyip Erdoğan Diyarbakır'a gidiyordu. Yerel seçimler öncesi Diyarbakır'da miting vardı ve Diyarbakır çok önem veriyordu. Şöyle demişti bana. Diyarbakır'ı alırsak eğer Türkiye'nin sorunlarının çözümünde çok önemli bir aşama kaydetmiş oluruz. Nitekim bu genel seçimlerde Diyarbakır'ı aldılar. Yerel seçimlerde alma ihtimalleri çok kuvvetli. O yüzden de Diyarbakır'a beraber gitmek istemişti. İşte beraber gittik Diyarbakır'a. Dönüşte uçakta ben tabii ilk günden beri Cumhurbaşkanı meselesi konuşuyorum Tayyip Bey'le. Geldi seçildiği günden beri. Cumhurbaşkanlığı konusunu açtık yine. Dedim ki 60 yaşında emekli olacaksınız dedim. Yani Cumhurbaşkanı olursanız, Cumhurbaşkanı seçimi geldiğinizde 53 yaşında olacaksınız. 53 yaşında başlayıp 60 yaşında bitireceksiniz. Dedim yani sizin gibi aktif birini Cumhurbaşkanlığı makamı kesmez. Ama orada biraz daha sıradan bir pozisyona geçiyorsunuz. Bugünkü aktiviteyi göstermeniz mümkün değil. Tabii ki kafamda dedi benim dedi öyle bir Cumhurbaşkanlığı yok dedi. Niçin dedi Türkiye dedi Cumhurbaşkanlığını dedi bir yarı başkanlık sistemi gibi tartışmıyor dedi. Öyle bir şey yapabiliriz dedi. Yarı başkanlık sistemine geçebiliriz. Başkanlık sistemine geçebiliriz dedi işte. Fransa'dan örnek verdi, Amerika'dan örnek verdi, İngiltere'den örnek verdi falan çeşitli örnekler verdi. Ben geldim bunu yazdım. Ben yazdıktan sonra kıyamet koptu. Başta başkanlık sistemine geçiliyor falan filan diye. 6 ay falan tartışıldı. Bu sonra kapandı. Sonra Cemil Çiçek bir ara tekrar bir açar gibi oldu ama yine bir çullanma oldu, kapandı. Tayyip Bey kafasının başkanlık sistemi olduğunu, kendisini de buraya başkan olarak öngördüğünü biliyorum. Nereden biliyorum? Kendisi söyledi çünkü.
Farklı ne olur bu? Sürece mi bakar? Yani Türkiye'deki ekonomik gidişata, dış politikaya bakıp mı pozisyon alır? Yoksa tamamen olayları akışına mı bırakır? Bizim klasik Tayyip Bey'in akışına bırakır.
Akışına bırakır. Yani benim Tayyip Bey'de gördüğüm akışına bırakır. Bir iki zorlar, parti içindeki dengelere gözeterek bir iki zorlar. Ama dördüncü senesinde iktidarın, üçüncü, dördüncü senesinde bu yönde bir iki adım atmak için girişimler bulunmaya başlayabilir. Arttırma riski içinde taşıyor. Çünkü o makamda zaten oturan Abdullah Gül'ün bir kez daha seçilmek için Cumhurbaşkanlığı adayı olma ihtimali çok kuvvetli. Bugün Abdullah Gül'ün parti içerisinde kendisi tarafından yerleştirilmiş hem hükümette hem milletvekili sıralarında çok sayıda kendine bağlı, kendini Abdullah Gül'e daha yakın isim var. O çok ciddi bir kırılma getirebilir. Biraz şeye bağlı, yani o gün partinin hangi konumda olduğuna bağlı ama bir olasılık olarak duruyor fakat açıkçası herkes açısından, Tayyip açısından da riskli bir olasılık olacağı için 3 sene sonra bir hesap kitap yapıp veya 4 sene sonra o zaman bunu gündeme getirir ama o zamana kadar bu konuda fazla bir çalışma yapmaz.
Yapmaz. Aslında geçen hafta siyaset konuştuk, şu anda da siyaset konuşuyoruz ama geçen hafta mesela program çıkışında aldığım tepkiler en çok medya üzerine konuşmalarımızdı.
Valla şimdi çok normal. Zaten neden diyorum normal? Çünkü medya artık siyasetin, sosyal hayatın, her şeyin bir parçası. Yani artık medya devleri, medya isimleri de bir siyasi parti gibi, bir siyasi lider gibi Türkiye'de gündemin içerisinde gündemi belirliyor, Türkiye'nin gidişatını belirliyor.
Parçası olmuş oldu.
O yüzden de özellikle okumuş, yazmış kesim hakikaten medyayı merak ediyor. Ne oluyor bitiyor diye.
Merak ediyor. O zaman kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra Fatih Altaylı'yla medyayı konuşmaya başlayacağız.